İskelet sistemi iç organları zedelenmekten koruyor. Kaslara tutunma için yüzey alanı oluşturuyor. Vücudu destekliyor. Bildiğimiz cümleler bunlar. İskelet sisteminde kemik doku ve kıkırdak doku var. Kemik dokuyla başlamış olalım. Kemik hücresine osteosit, ara maddesine osein deniyor. Yani hücrelerin arasındaki doku sıvısı osein olarak özel bir isim verilmiş bu dokuda. Osteositler lakün denilen boşluklar var. Bunların içerisinde yer alıyorlar. Peki oseinin içeriğine bakıyoruz. Oseinde hem organik hem de inorganik maddeler var. İnorganik maddelerden kastedilen kalsiyum karbonat, kalsiyum fosfat, mineraller bunlar sertlik veriyorlar kemiğe. Kemiğin sert olmasını sağlıyorlar. Organik maddeden de kastedilen protein. Protein yapılı kollajen lifler. Bunlar da kemiğin ne kadar esnek olacağını belirliyor. Burada hassas bir denge var. Normal sağlıklı bir insanda tam olması gerektiği gibi çocuklarda kemiğin normalden daha esnek olduğunu söyleyebiliriz. Yani protein oranı biraz daha fazla. Yaşlandıkça organik madde azalıyor, inorganik maddenin oranı artıyor. Bu da beraberinde kemiğin normalden daha sert olması ve kırılganlığının artması şeklinde bir sonuç doğuruyor. Şimdi burada ya sertleşiyor, sertleştiğine göre sağlamlaşması gerekmiyor mu? Yani sertleşiyor ve esnemesi gereken yerde o esnemeyi yapamadığı için aşırı sertlikten dolayı bu sefer çatlamak ya da kırılmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla olması gerekenden daha sert olması kırılganlığı artırır şeklinde yorumlamamız gerekiyor. Şekillerine göre kemikler. Biz önce insan iskeletini 3 ana bölüme ayırıyoruz. Baş iskeleti, kafatası ve yüz kemikleri. Gövde iskeletimiz, omurga, göğüs kemiği, kaburgalar ve üyeler, yani kol ve bacağımızdaki kemikler. Şimdi bunları uzun kemik, yassı kemik, kısa kemik, düzensiz şekilli kemikler şeklinde şekillerine göre sınıflandırıyoruz. İşte uzun kemik, kol ve bacaklardaki, üyelerdeki pazu kemiği, ön kol kemiği, dirsek, uyluk, kaval, baldır kemiği, bunlar uzun kemiklerdir. Yassı kemikler, kaburga kemiği, kafatası kemiği, kürek kemiği, göğüs kemiği. Kısa kemikler el bilek, ayak bilek kemikleri. Düzensiz şekilli kemiklerde omur kemikleri ve yüz kemikleri. Bu kemiklerin hepsinde kırmızı kemik iliği bulunur. Ne kemiği olursa olsun bütün kemiklerde kırmızı kemik iliği vardır. Peki sarı ilik? Sarı ilik sadece uzun kemikte var. Uzun kemiklerin sarı iliği bulunur. Diğer kemiklerde sarı ilik bulunmaz diyeceğiz. Ne işe yarar bu kırmızı ilik, sarı ilik? Birazdan ayrıntısına gireceğiz. Kırmızı ilikten kan hücreleri üretilir. Alyuvar, akyuvarlar. Sarı ilikten sadece bazı akyuvar çeşitleri üretilir şeklinde kan hücresi üretiyorlar bunlar.
İnsan iskeletinde yaklaşık 206 kemik olduğunu söyleyebiliriz. Milli Eğitim kitabında yazan sayı bu. Başka sayılarla da 3-5 fazla, birkaç eksik karşılaşabilirsiniz. Oynamaz eklemlerin bazılarını işte artık onu tek bir kemik olarak kabul ediyorlar. Bazısı o eklemdeki kemikleri ayrı ayrı iki kemik olarak alıyor gibi. Bundan dolayı ufak tefek değişiklikler olsa da yaklaşık olarak bu civarlarda kemik bir araya gelerek bir insanı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Kemik doku yapısına göre ikiye ayrılır. Süngerimsi doku ve sıkı kemik doku, sert doku. Süngerimsi doku, hani süngerde gözenekler var. Mikroskoptan bakıldığı zaman kemiğin içerisinde böyle gözenekler çok rahat bir şekilde görülüyor. O yüzden süngere benzetilmiş, süngerimsi doku denmiş. Nispeten de zaten adı üzerinde sert doku, daha sert yapıda, süngerimsi doku da ona kıyasla daha yumuşak olduğunu söyleyebiliriz yani. Ama kıyasla yumuşak yani, yoksa kemiğin içerisinde çok da yumuşak bir doku değil yani. Gözenekli yapıya sahip. Süngerimsi dokunun bu boşluklarının içerisinde kırmızı kemik iliği bulunur. Yani süngerimsi doku eşittir kırmızı kemik iliği diyebilirsiniz rahatlıkla. Kırmızı kemik iliğinde ne oluyormuş? Az önce de söyledik. Al yuvar ve ak yuvarlar üretiliyor. Peki sıkı kemik doku, bunun oseininde, ara maddesinde mineral miktarı nispeten daha fazla olduğu için daha sert, daha sağlam olduğu söylenebilir. Peki nerede bulunur bunlar? Süngerimsi doku ve sıkı kemik doku nerede bulunur? Burada şu şekil uzun kemiği temsil ediyor. Buradaki şekil ise diğer kemikleri temsil ediyor. Kısa, yassı, düzensiz şekillerin hepsi. Uzun kemiklerin şu bölgelerine baş bölgesi denir. İki tane baş bölgesi var. İki baş bölgesinin arasında kalan kısım da burası da gövde. Gövde tamamen sıkı kemik dokudan oluşur. Gövdede ne var? Sıkı kemik doku var. Peki baş bölgesi, baş bölgesinin içi, merkezi, burada da öyle, burada da öyle. Burası süngerimsi dokudur. Ama etrafında yine bir sıkı kemik doku var. Yani tamamen süngerimsi dokudan oluşmuyor. Yine dışarıda bir tabaka halinde sıkı kemik doku var. Hatta eklem bölgesinde onun da üzerinde kıkırdak doku da vardır. Peki diğer kemiklerde, kısa yassı düzensiz şekilli kemiklerde merkez yani orta kısım süngerimsi doku, onun etrafında bir tabaka şeklinde sıkı kemik doku var. Yani aslında baş bölgesi diğer kemikler gibi diyebiliriz. Merkezinde süngerimsi, etrafında bir tabaka halinde sıkı, sert kemik doku vardır diyebiliriz.
Uzun kemiklerin gövdesinin içerisinde bulunan kanalda ne var? Sadece uzun kemiklerde bulunur dediğim sarı ilik mevcut. Sarı ilik ne yapıyordu? Bazı akyuvar çeşitlerinin üretilmesini sağlıyor. Başka neyimiz var? Epifiz plağı denilen bir yapı var ki bu epifiz plağı kıkırdak üretiyor. Kemiğin boyuna uzamasını sağlıyor. Yani epifiz plağı kıkırdak üretir. Üretilen kıkırdak kalsiyum mineraliyle beraber kemikleşir, sertleşir ve böylece kemik boyuna uzamış olur şeklinde. İnsanlarda, hayvanlarda büyüme belli bir yaşa kadardır. Belli bir yaştan sonra ki kişiye göre değişebilir ama işte 18-20 yaşından sonra diyelim, genelleme yapalım. Bu epifiz plağı kemikleşiyor. Yani epifiz plağı diye bir yapı kalmıyor. Dolayısıyla büyümede, boyuna uzamada ne yapmış oluyor? Kemiklerin boyuna uzaması durmuş oluyor. Periost denilen kemik zarı var ki bütün kemiklerin en dışında ne bulunur? Bu periost adını verdiğimiz kemik zarı bulunur. Ne işe yarar bu kemik zarının görevleri nelerdir? Kılcal damarları bunlar bulunduruyor. Yani dışarıdan kemiğe kılcal damar gelirken girerken buradan geçiyor. Dolayısıyla periostta bol miktarda sinir ve kan damarı bulunur ve kemiğin beslenmesini sağlar. Çünkü kan besin getiriyor, oksijen getiriyor. Enine kalınlaşmayı sağlar. Boyuna uzamayı epifiz plağı sağlıyordu. Enine kalınlaşmayı periost sağlar. Ve kemik kırıldığı zaman bunun rejenerasyonu, onarılması, iyileştirilmesi yine periostun görevleri arasında. Kemik dokuda şöyle dairesel olarak sıralanmış tabakalar var. Bunlara osteon deniyor. Yani osteonlar bir araya geliyor kemik dokuda. Ve bu osteonların içinde boyuna uzanan kanallar var. Kemik dokusunda boyuna uzanan uzun kanallara Havers kanalları deniyor. Bir de bu Havers kanallarını birbirine bağlayan daha kısa yatay kanallar var. Bunlara da Volkmann kanalları deniyor. Havers ve Volkmann kanallarının içerisinde kılcal kan damarları ve sinirler bulunur. Kemik hücrelerini besleyen, onlara besin oksijen getiren, onlara sinirsel iletileri getiren, artık maddeleri toplayıp götüren yapılar bu kanalların içerisinde yer alır diyoruz. Kemik oluşumu ve kontrolü. Kemik iki kaynaktan oluşabilir. Bağ dokudan kemik oluşabilir ya da kıkırdak dokudan kemikleşme meydana gelebilir. Bağ dokunun örneği bıngıldak. Bir bebek anne karnından, uterustan doğacağı zaman doğum esnasında o kafatasının esnemesi gerekiyor. Yani bağ doku eğer kafatası kemik olsaydı yani doğum gerçekleşemezdi ya da çok daha zor mu olurdu diyelim. Dolayısıyla burada bağ dokudan yapılmış bir kafatası var. Yani esniyor.
Doğumdan sonra ne yapıyor? Kemikleşiyor kafatası. Bir yıl içerisinde falan kalsiyum mineralleriyle beraber sertleşiyor, kemiğe dönüşüyor. Demek ki bağ dokudan kemik oluşabiliyor. Bir de kıkırdak dokudan kemikleşme var ki embriyonik dönemde iskeletimiz hiyalin kıkırdaktır. İkinci aydan itibaren kalsiyumun işte kalsiyum karbonat, kalsiyum fosfat gibi minerallerle, tuzlarla beraber kemikleşme süreci başlar. Tamamen mi kemikleşir? Hiç mi kıkırdak olarak kalan yerimiz yok? Kıkırdak dokuda bunların örneklerini vereceğiz. Uzun kemiklerin uçları, burun, soluk borusu gibi kıkırdak olarak kalan yerler de var. Kemik doku oluşumunda etkili faktörler minerallerden kalsiyum zaten çok belirgin. Fosfor, potasyum bunlar etkili. Hormonlar endokrin sistemden hatırlayacağız. Kalsitonin kandan kemiğe, paratormon kemikten kana, bağırsaklardan kana, böbreklerden kana kalsiyum geçişini sağlıyordu. STH büyüme hormonuydu zaten. Kas ve kemiklere en çok etki ettiğini söylüyorduk. Tiroksin yani genel anlamda metabolizmayı hızlandırdığı için mesela bir çocukluktan itibaren tiroksin sürekli eksik olursa cücelik hastalığı da ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla kemik gelişiminde etkilidir diyeceğiz. Eşeysel hormonlardan da östrojen ve testosteron bu epifiz plağının kemikleşmesinde etkili. Yani epifiz plağı bu hormonların etkisiyle kemikleşiyor ve eğer ki bir çocuk erken ergenliğe girerse o zaman epifiz plağı da erkenden kemikleşmiş oluyor. O zaman da boyu yeteri kadar uzayamamış oluyor. Yani bu anlamda kemik gelişimine, kemiğin boyuna uzamasında etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Eklem nedir? Kemiklerin birleştiği yere eklem denir. Oynamaz eklem, yarı oynar eklem, oynar eklem. Oynamaz eklem hareket yeteneği yok. Kemikler böyle puzzle gibi birbirine ne yapmış? Oturmuş, girintili çıkıntılı testere dişi gibi. Kenetlenmiş halde. Kafatasında bir sürü kemik var işte, kafatası eklemleri. Oynar eklem hareket yeteneği fazla bunun da. Hareket yeteneği fazla olduğu için kemikler birbirine sürtünüyor ve arada kemikler sürtünmeden dolayı zarar görmesin diye sinoviyal sıvı yani eklem sıvısı bulunuyor. Peki yarı oynar, hareket yeteneği az. Şimdi oynamazda eklem sıvısının olmadığı çok bariz. Oynar eklemde de eklem sıvısının olduğu çok bariz. Peki yarı oynarda var mı? Yarı oynar eklemde eklem sıvısı bulunmaz. Omurgayı örnek verebiliriz. Peki oynar eklemde yani kemiklerin zarar görmemesi için uzun kemiklerin uç kısımlarında kıkırdak var.
Bunun da üzerinde sinoviyal zar ve iki kemiğin arasında eklem sıvısı dediğimiz sinoviyal sıvı var. Ve böylece kemiklerin hareket etmesi durumunda sürtünmeyle beraber aşınması, zarar görmesi engellenmiş oluyor. İlerleyen yaşlarda bu sıvı azaldığında ciddi eklem ağrıları ortaya çıkabiliyor. Bu eklem bölgesine işte enjekte edilebiliyor bu sıvı belli aralıklarla ya da yani burayı açıp bu kemiklerin ucuna platin takıp daha ağır bir ameliyat şeklinde de tedavi yapılabiliyor diyebiliriz. Evet. Şimdi sırada kıkırdak dokusu var. Kıkırdak doku yine işte kemik hücrelerine ne demiştik? Osteosit, osein. Burada da benzer isimlendirmeler var. Kıkırdak doku hücrelerine kondrosit, ara maddesine kondrin deniyor. Kıkırdak doku kapsüllerine de yani birkaç tane kondrositi bir arada bulunduran kapsüle de kondroblast deniyor. Kıkırdak doku 3 çeşittir. Hiyalin kıkırdak, lifli kıkırdak, elastik kıkırdak şeklinde. Hiyalin kıkırdak ara maddesinde kollajen lifler var. Yani lifli kıkırdakta da kollajen lifler var ama o kadar fazla ki adını buradan alıyor. Yani ikisinde de var ama lifli kıkırdakta fibrözde daha fazla. Hiyalin kıkırdak nerede bulunur? Yani daha çok örnekler üzerinden gider. Burada nerede bulunur, kimde bulunur, neresinde bulunur? Omurgalıların embriyonik dönemindeki iskeletleri hiyalin kıkırdaktır. Kıkırdaklı balıklar var. Köpek balığı ve vatoz. Bunların iskeleti tamamen kıkırdak. Ergin dönemde de bu şekilde. Ergin memelilerin burunları, soluk borusu, kaburga uçları, uzun kemiklerin uç kısımları hiyalin kıkırdaktır. Lifli kıkırdak basıncın, çekmenin çok olduğu dirsek, diz kapağı, omurlar gibi kısımlarda bulunan kıkırdak çeşidi. Elastik kıkırdak da nedir işte? Ara maddesinde elastik lifler bulunuyor. Kulak kepçesi, östaki borusu, epiglottis var. Soluk borusuyla yemek borusunu birbirinden ayıran, soluk aldığımızda yemek borusu kapalı, soluk borusu açık. Bir şeyi yuttuğumuz zaman yutkunma refleksi gerçekleşirken soluk borusunu kapatıp yemek borusunu açan gırtlak kapakçığı epiglottis, bu da elastik kıkırdak yapısındadır. Kıkırdak dokuda kılcal kan damarı bulunmaz. Peki nereden beslenir? Bağ doku dediğimiz bir temel doku var. Bağ dokuda kılcal damar miktarı da oldukça fazladır. Bu bağ doku hem kıkırdak doku hem de aynı durumda olan epitel doku da vardır. Onu da burada hatırlatmış olalım. Epitel doku ve kıkırdak dokuyu ne yapar? Bağ dokudaki kılcal kan damarlarından difüzyonla besinler iletilir. Artık maddeler de yine aynı yolla ne yapılır? Uzaklaştırılır diyebiliriz. Şimdi kas dokusu hücrelerine sarkolemma deniyor. Daha doğrusu hücre zarına, kas dokusunun hücre zarına sarkolemma deniyor. Plazmasına, yani kas hücresinin sitoplazmasına sarkoplazma deniyor. Endoplazmik retikulumuna da sarkoplazmik retikulum deniyor. Sorularda bu ifadeler kullanılıyor. Yani kas hücresi zarı demiyor da sarkolemma diyor gibi. Bir de şeye dikkat etmeniz lazım. Kas lifi dediğimiz zaman sanki çok sayıda bir şeylerin bir araya gelmesiyle oluşmuş gibi, hani lif deyince. Halbuki kas lifi demek tek bir hücre demektir. Yani her kas lifi tek bir hücredir. Soruyu böyle anlayıp buna göre çözmek gerekiyor. Lif içerisinde çok sayıda hücre yok yani. Miyofibril denilen yapılar var. Kasılmayı ve gevşemeyi sağlayan aktin ve miyozin proteinlerinden oluşuyor. Yani aktin ve miyozinin ikisine beraber miyofibriller diyoruz. Kas dokusunda enerji ihtiyacı fazladır. Kendi aralarında kıyas yapılabilir. İşte kalp kasında en fazladır, düz kasta daha azdır, çizgili kas bunların ortasında bir yerdedir gibi ama genel anlamda diğer dokularla kıyaslandığında mitokondri organeli, çünkü ATP'yi mitokondri üretiyor oksijenli solunumla, mitokondri organellerinin sayısı fazladır diyebiliriz kas dokusu için. Burada düz kas, çizgili kas ve kalp kasının özelliklerini kıyaslayacağız. Düz kaslar hücreleri mekik şeklinde. Mekikten kastettiğimiz şöyle bir şekil. Çizgili kaslar hücreleri silindirik. Kalp kası silindir şeklinde ama yan bağlar var. Hücreler birbirlerine böyle yan bağlarla bağlanmışlar. Çekirdek bir tane ve hücrenin ortasında. Çekirdek çok sayıda ve hücrenin kenarlarında. Peki niye çok sayıda ya da niye tam ortada değil? Çünkü embriyonik dönemde 5-6 tane hücrenin bir araya gelmesiyle bir hücre oluşuyor. Dolayısıyla çok çekirdekli ve çekirdekler de böyle kenarlarda kalmış oluyor. Biyolojide çok çekirdekli olmayla ilgili bir de endomitoz denilen bir olay vardır. Nedir bu endomitoz? Çekirdek bölünür, iki tane olur ama sitoplazma bölünmez. Yani iç mitoz gibi bir ifadesi var. Mesela polenlerde, bitkilerde polenin içinde iki çekirdek bulunur. Biz bunu endomitozla izah ederiz. Deriz ki çekirdek bölündü ama sitoplazma bölünmedi. Aha da birden fazla çekirdeği var şeklinde. Ama buradaki endomitoz değildir. Burada çekirdeklerin hücre zarı, yani birkaç tane hücrenin hücre zarı sınırları kaynaşmıştır. Tek hücre haline gelmiştir. Bundan dolayı çok çekirdeklidir diyeceğiz. Burada da bir ya da iki çekirdek vardır. Yani genelde birdir ama birden fazla çekirdek, iki çekirdek de olabiliyor ihtimal dahilinde.
Düz kaslar yavaş çalışır, geç yorulur. Çizgili kaslar hızlı çalışır, çabuk yorulur. Kalp kası hem hızlı çalışır hem de geç yorulur. Mitokondri sayısını az önce söylemiştik. En fazla kalp, en az düz, ikisinin arasında bir yerde de çizgili kas olmuş oluyor. Aktin ve miyozin denilen iplikler var. Hepsinde var bu aktin miyozin. Yani bu filamentler, bu iplikler ister düz kas olsun, ister çizgili, ister kalp kası olsun hepsinde mevcut. Bunların düzenli dizilip dizilmemesine göre, yani düzenli sıralanmadığından dolayı enine bir bantlaşma yok. Mikroskoptan bakınca düz bir görüntü var. Öyleyse ben buna diyorum ki düz kas. Bu aktin miyozinler düzenli sıralandığından dolayı enine çizgiler meydana gelmiş. Enine çizgilerde mikroskoptan bakınca çizgili göründüğü için ismi buradan geliyor bakın. Düz kas, çizgili kas ismi buradan gelir. Mikroskoptan bakarsın düz bir görüntü var. Mikroskoptan bakarsın çizgiler var. Buna göre de çizgili kas denmiş. Kalp kası da çizgili kas yapısındadır. Yani bu enine bantlar bunda da vardır. Ama yani şey olarak, yapı olarak çizgili kasa benzer. Ama kendi yani çizgili kastan ayıran özellikleri de var. Dolayısıyla bunun kalpte bulunduğu için kalp kası olarak isimlendirilmiş. Nerede bulunur düz kaslar? Kalp hariç diğer iç organlarımız, midemiz, işte bağırsağımız, böbreğimiz, bunlar düz kaslardan oluşur. Çizgili kaslar vücudumuza şeklini veren, kemiklerimizin üzerini örten iskelet kasları. Kalbin yapısı miyokard denilen bir tabakası var. Orası şeyden oluşuyor, buradan oluşuyor. Dolayısıyla kalbin yapısını oluşturur diyeceğiz. Çok az miktarda miyoglobin bulunur. Nedir bu miyoglobin? Miyoglobin oksijen depo eden, aynı zamanda da böyle kırmızı renk oluşumunda da etkili olan bir protein. Düz kaslarda çok az var. Çizgili kaslarda miyoglobin var. Yani hem oksijen depoluyor hem demir içeriyor. Kırmızı renk çizgili kas değil mi? İşte iskelet kası et kırmızı oluyor. Yani iç organlarda daha pembemsi beyaza yakın böyle bir renk oluşuyor. Bu yüzden daha kırmızı renklidir. Suda yaşayan memelilerde ise bunların oranı çok daha fazladır diyeceğiz. Miyoglobin kalp kasında yani nispeten var ama çizgili kaslarda biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Otonom sinir sistemi istemsiz. Her an kesilebilir bu arada ders. Somatik istemli, şey de otonomdur. Kalp kası otonomdur. Hatta kendi sinir düğümleri vardır kendi üzerinde. Bunların yani vücuttan ayrılsa bile 3-5 dakika daha atmaya devam edebilir. Laktik asit fermentasyonu denilen olay da düz kaslarda yok, çizgili kaslarda var. Kalp kasında da çok zor durumda kaldığında